Her gün zam geldiğini, nasıl
Ben biliyorum da.
İki, iki yere mi kullanır?
değiştiğini bilmiyor musun sen yani?
Sen iki
Yok.
Bin liraya kira mı
yeri mi kullanıyorsun?
He?
kaldı yani senden?
dört bin lira vereceğim diyor altı ayda.
He. Altı ayda değil, bir senede.
Yüz... Yok altı ay bak altı ay.
Arkadaş, iki seneden beri sen zam yapmadın.
Yok. Kilidi değiştiriyorsan değiştir. Ama ben senin yerinde olsam benden uzak dur.
İki senede zam yapmadın.
Benim bizim derdimiz bize yeter. Bir müsait bir yer bulacağız. Bela verecekse Allah başka yerden versin. Bizden uzak durun.
Nasıl senden uzak durayım?
Şimdi yok gele şimdi gele.
Ya benden uzak durun. Ben bir yer bulduğumda boşaltacağım. Yani siz bilerek sıkıntı veriyorsunuz ha.
Neye sıkıntı veriyorsun?
Siz bilerek veriyorsunuz.
Kardeş sen bugün çıkmayacaksın yukarı.
Ha.
Kiran bitti.
Ha.
Kapıyı kilitliyorum.
Hadi kitle de göreyim hadi. Hadi kitle kitle.
Daha da kilitleyeceğim. Şimdi kilitliyorum.
Hadi, tamam hadi kitle.
Daha da kilitliyorum şimdi göreyim.
Tamam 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 kitle.
Daha da gel şimdi kilitliyorum göreyim.
Ha, ha tamam.
Daha da seni göreyim ben seni göreyim daha iyi.
E tamam.
Daha da ben seni göreyim.
Ya emniyi de idare et.
Yok amca oluruna gidiyor. Şimdi bir yer arıyoruz müsait gideceğiz.
Hayır hayır.
Bunlar bela olmak istiyor.
He.
Biz beladan kaçıyoruz yani.
Hayır hayır.
Korktuğumuz için değil.
Değil değil.
He. Tamam bizden uzak dur.
Ya kimse kimseden korkmuyor. Gel de.
Bizim derdimiz bize yeter ya, korktuğumuz için.
Haydi.
Ben Allah'tan